Öncelikli olarak hepinizi saygıyla selamlıyorum. Cumhurbaşkanımızın riyasetinde ve liderliğinde tabii ilimiz önemli bir tarım şehri. Sayın Bakanımızın da çok özel ilgisini gördük.
Deprem anında, deprem bölgesinde hayatını kaybedenlere Cenab-ı Hak'tan rahmet diliyorum. Yakınlarına başsağlığı diliyorum. Bütün olumsuzluklara rağmen bu bölgedeki çiftçiler, üreticiler üretimden vazgeçmediler. Bu manada ben bakanlığımız uhdesinde olan konular itibariyle kendilerine müteşekkir olduğumuzu ifade etmek istiyorum. Tarımsal üretimde ki sadece bitkisel üretim diye algılanır, öyle değil. Hem bitkisel hem hayvansal üretim hem de su ürünleri üretimi konusunda hep söylenen, 40 yıldır söylenen üretim planlaması konusunu 2023'ün Nisan ayından itibaren yapmış olduğumuz yasal düzenlemeler çerçevesinde 2024 yılının başı itibariyle hayvansal üretim ve su ürünleri üretiminde hayata geçirdik. 1 Eylül 2024 tarihi itibariyle de bitkisel üretimde üretim planlamasını ve bunun alt başlıklarını hayata geçirmiş olduk. Bu vesileyle bizlere destek olan, bizlere fikirleriyle katkıda bulunan kimler varsa tekraren başta Hatay'daki üreticilerimiz ve sivil toplum kuruluşları başkanları olmak üzere herkese çok teşekkür ediyorum. İklim değişikliğinin etkisi sadece kuraklık diye algılanır, o şekilde değil. Hiç tahmin etmediğimiz bir zamanda tahmin etmediğimiz uzun dönemlerin yağışlarının çok kısa bir dönemde dar bir alana yağması bu sefer de taşkın risklerini karşımıza getirir oldu. Dolayısıyla her iki bağlamda da iklim değişikliğinin etkisini su başlığında değerlendirerek gerekli tedbirleri alıp gerekli yatırımları yapmaya devam ediyoruz. Hatay'ın her iki konuda da hem bir geçmişten gelen tecrübesi var. Yani hem taşkınlarla alakalı uğradığı bir takım hususlar oldu, hem de su ile alakalı ihtiyaçları oldu. Biz bunlarla alakalı bugün itibariyle sabahtan itibaren Hatay'da ihtiyaç olan, bizim daha önce duyurmuş olduğumuz ve hali hazırda yapımı devam eden, planı projesi devam edip yürürlüğe alınacak olan hususları da yerinde gördük. Çünkü çok önemli. Hatay'da iki ilçemiz var su kısıtı ki tarımsal üretim planlamasında su kısıtı olan ilçelerde Üretim planlamasına dahil ürünlerin üretilmesi durumunda orada ekstradan bir su kısıtı desteği verilecek. Hayvansal üretimle alakalı yine bölgenin önemli bir kapasitesi ve performansı var açıkçası ama deprem sonrasında biraz duraksadı doğal olarak. Biz bunları da harekete geçirmek adına farklı projelerle devam ediyoruz. Elbette sadece biz değil, bütün bakanlıklar burada bölgenin mağduriyetini ve hali hazırda deprem etkilerini yok etmek amacıyla gece gündüz çalışıyor. Bunların bütün bakanlıkların belli bir koordinasyon içerisinde çalıştığını da belirtmek istiyorum. Mesela işte Çevre Şehircilik Bakanlığımız konutlarla alakalı konularda çok hakikaten üstün bir çaba sarf ederken biz de Devlet Su İşleri ile hem içme suyu konusunda hem şehrin ihtiyacı olan içme suyu konusunda hem de sulama konularında bütün gayretimizle tamamlamaya çabalıyoruz. Hatay'a 17 milyar liralık bir kaynakla 11 eseri daha hizmete alacağız. Bunu söylemek istiyorum. Özellikle <clears throat> Hassa sulamasının deprem hasarları rehabilitasyonu var. Reyhanlı Barajı sulamasının birinci ve ikinci kısım ikmalleri var. 4 tane taşkın projesi var. Biraz önce söylemiştim, yani iklim değişikliği sadece kuraklık değil, aynı zamanda diğer hususları da göz önüne almamız gerekiyor. Yine 4 içme suyu temin projesi. Bu projeler sayesinde yaklaşık 350 bin dekara yakın alan sulama ile ilgili sorununu halletmiş olacak. 6 mahalle bir ilçe merkezi taşkınlardan korunmuş olacak ve ilk bir ilçe merkezinde ana isale hattı yenilenmiş olacak. Biraz önce söylemiştim, TOKİ ile alakalı da onların çalışmalarını biz altyapı olarak kendimize düşen görevler itibariyle tamamladık. 4.6 milyon metreküplük suyu da temin etmiş olacağız inşallah.
Teşekkür ederim.
Onun için
Yazılı verirseniz daha iyi olur.